Kaldırımlar ya geçişe uygun değil, ya kaldırımlara giriş çıkış yaptığımız rampaların önünde araçlar oluyor.
Yetkililerden istediğimiz biraz bebekli olan anneleri, özellikle yayaları düşünmelerini isterim.
Herkes yayanın alanından geçebileceğini, yayanın alanını gasp edebileceğini düşünüyor.
Vatandaş getiriyor, tam engelli geçiş rampasının önünde arabasını park edip gidiyor. Arabayı nereye bıraktığının farkında değil. Ha bu farkındalık toplumun hiçbir bireyinde yok. Böyle bir hassasiyetimiz yok. Eğer şehir içi ise, yani mahalle arasıysa, ilçe içi ise bunlarda esnaf bu sefer fazla eşya atarak kaldırımların geçişini engelliyor. Herkes kendi işinin görüldüğüne baktığı için bizler bu kaldırım mağduriyetini çok sık yaşıyoruz.
Kaldırımlar yolun yayaya ayrılmış kısmı. Bugün günümüzde böyle tanımlanıyorlar. Fakat bundan 200 yıl öncesine gittiğimizde aslında yol da yayanındı, kent de yayanındı. Fakat zamanla teknolojik gelişmeler, sermaye dinamikleri, politik gelişmeler yayalara tanımlı özel bir alan ayırmayı uygun gördüler. Ve kentlerde şu an özellikle Türkiye'de bulunduğumuz noktada çok güçlü bir kaldırım altyapısı olduğunu, sağlıklı, erişilebilir, adil ve kullanıma açık kaldırımlar, rahat yürüme imkanı sağlayan kaldırım altyapısı olduğunu söyleyemeyiz.
Kaldırımlarla ilgili mevzuat, en son mevzuat 2023 yılı Kasım ayında çıkarılmış, 2024 yılı Ocak ayı itibariyle de yürürlüğe koyulmuş bir uygulamadır. Fakat bizim burada şöyle bir sıkıntımız meydana geliyor. Bizim ülkemizdeki imar planlarının birçoğu aslında eski imar planlarıdır. Yani şöyle bir örnek vermek gerekirse İzmir için yapılan 1/25.000 dediğimiz 1973 yılında yapılmış bir plan vardır ve bu plan der ki 2000 yılında İzmir'in nüfusu 1 milyon olacak. Fakat İzmir'in 2000 yılındaki nüfusu 3,5 milyon olmuştur. Bu yüzden burada uygulamalarda yoğunluklar arttıkça ve kaldırımlarda, yaya olan alanlarda maalesef ki bu yoğunluklar arttıkça taşıt alanları için kullanılmaya başladıkça yayalar için artık erişilebilir noktalar gittikçe çözümsüz hale gelmektedir.
Yürümek istiyorum çünkü <laughs> her engeli aşmak istiyorum. Ama tabii ki çok bozuk yerlerimiz, kaldırımlarımız, yollarımız, her taraf bozuk. Bunu kaldırmam lazım inmek için bir yerden bir yere mesela. Çünkü bu arabasız ben yürüyemem tek başıma. Problem var sırtımdan, ondan bir rahatsızlık dolayısıyla buna bağlıyım. Bununla da tabii her bir yere giremiyorsunuz.
Var olan kaldırım genişlikleri zaten yeterli değil. Fakat geniş olan kaldırımlarda da yer yer işgaliyeler gözlemliyoruz. Çoğu zaman ya otopark olarak ya masa ve sandalyelerin atıldığı ya çeşitli kentsel donatıların, işte trafik lambalarının, sokak lambalarının, telekomünikasyon kabinlerinin ya da e-scooterların, paylaşımlı e-scooterların, bisikletlerin park edildiği bir tanımsız mekana dönüşüyor. Yani mevzuat olarak tamamen yayaya ayrılmış bu mekanların çeşitli sermaye unsurları tarafından ya da çeşitli yerel yönetim unsurları tarafından işgal edildiğini gözlemleyebiliyoruz.
Bu bölge, bulunduğumuz bölge Alsancak bölgesi ile ilgili aslında 2005 yılında bir imar planı çalışması yapılmıştır. Bu yapılan planda da Alsancak bölgesinin, bu bölgesinin aslında bir sosyokültürel alan olması gerektiğini söylemiştir bunu üst ölçekli plan. Ve daha sonradan maalesef ki noktasal noktasal bazı kararlarla bu sosyokültürel tesis alanları yok edilmiş ve şu anda arkamızda gördüğümüz inşaatlar gibi konut alanları gelmiştir. Bunun burada kaldırım alanlarıyla ne ilişkisi var dersek bunu şöyle anlatabiliriz. Aslında bu bölgede bu kadar yoğun bir araç trafiğinin olmayacağını öngörmüştür eski plan. Buraya gelecek olan kültürel tesis alanlarındaki insanların aslında araç yerine toplu ulaşım sistemleriyle gelmesini önermiştir. Fakat hem toplu iletişim sistemleri iyileştirilmediği için hem de burada yeni konut alanları yapılmaya başladığı için burada araç trafiği gittikçe artmaktadır. Araç trafiği gittikçe arttıkça da bu sefer öncelikli olarak araç trafiğini nasıl çözeriz yaklaşımı üzerinden durulup araç trafiğini hızlandırmaya yönelik ulaşım çözümleri sağlamaya çalışmakta belediyesi ya da ilgili bakanlığı. Ama burada unutulan bir şey var. Araç trafiğini hızlandırmak istediğimiz sürece yayanın rahatça, özgürce erişilebilirliğini kısıtlamak zorunda kalıyoruz. O yüzden bu kısıtlamaya gitmemek için araç trafiğini hızlandırmaktan ziyade yayalaştırma bölgeleri kurgulamamız lazım. Bunları da yeni düzenleyeceğimiz imar planlarında değerlendirmek gerekiyor.
Vallahi çok zor. Gerçekten zor. Yani bazı yerler, çoğu yerler öncelikle çok zorlanıyorum. Ya ağaçlar oluyor. Tamam, ağaçlara sözüm yok ama araç park ediyorlar genelde. Ya da mekanların masaları oluyor. Mesela oradan buraya geçerken biraz zorlandım. Hatta gördüyseniz babamdan aldım arabayı. Hemen hızlı hızlı geçmek zorunda kaldım. Yani çocukla birlikte çok zor oluyor gerçekten.
Bunun altında aslında çok otomobil merkezli hayatı çok kanıksamamız yatıyor. Türkiye otomobil sahiplerine ücretsiz park yeri sunuyor. Yani sokaklarımıza park edebiliyoruz. Ve bu park edebileceğimiz mekan sokaklarda belki kaldırımın genişleyebileceği, belki çeşitli donatıların yerleştirilebileceği, işte sokak lambaları gibi, ağaçlar gibi, posta kutuları gibi ve kent çevresini güzelleştirecek, kenti daha sağlıklı, daha sürdürülebilir hale getirecek donatılardan alıp otomobillere veriyoruz. Ya da işte kaldırımdan alıp otomobillere veriyoruz.
Bilim diyor ki eğer ki mesela kent merkezlerinde daha fazla otopark alanı yaratmanız aslında trafiği rahatlatmıyor. Tam tersine kent içine daha fazla araç girmesine neden oluyor ve bu da yayaların sürekli olarak hareket edebileceği alanları azaltıyor. Ama kent politikalarında maalesef ki siyasi mekanizmalar kentin içerisindeki otopark alanlarını arttırıcı ya da araçları daha fazla ön plana çıkarıcı uygulamalar koyuluyor.
Bugün Londra'da, Paris'te bir bir şehir merkezi arabalara kapatılıyor. Bunun sebebi de insanı önceliklendiren politikaları ve çevreyi önceliklendiren politikaları benimsemiş olmaları. Örneğin Japonya'da park edecek yeriniz yoksa otomobil sahibi olamıyorsunuz. Otomobil sahibi olmak için öncelikle nereye park edeceğinizi gösteriyorsunuz ve kendi evinizin içerisinde olması gerekiyor o park yeri. Dolayısıyla aslında kamusal alana park sorununu da ortadan kaldırmış oluyor.
Yaptırım caydırıcı değil, denetlemeler yeterli değil. Bu konuda yerel yönetimlerin, kanun koyucuların, imar düzenlemesi yapanların gerekli çalışması, denetimi olursa ancak öyle sağlıklı bir erişime ulaşabiliriz.
Örneğin daha gelişmiş kentlere baktığınızda orada kamusal alanda gördüğünüz engelli sayısı ve Türkiye'ye dönüp baktığınızda kamusal alanda gördüğünüz engelli sayısında bir fark gözlemleyebilirsiniz. Bunun sebebi o ülkelerde daha fazla engelli olduğu için değil, Türkiye'de dolaşım açısından engellenmiş bireylerin ev içerisine kapatıldığı ya da işte küçük mahalle içerisine kapatıldığı ve sosyalleşme imkanının elinden alındığı senaryolarla karşı karşıya olmamızdan kaynaklı.
Planlamada bizim çok başlılık dediğimiz bir maalesef ki yöntem var. Planlamada yaklaşık 17 tane farklı kurumun birbirine sormadan plan onaylama yetkisi olmaktadır. O yüzden bu arkamızda gördüğümüz binalar Özelleştirme İdaresi tarafından onaylanmış ama yerel ya da merkezi Büyükşehir Belediyesi'nin görüşleri alınmadan onaylanmıştır ve meslek odalarının da görüşleri alınmadan onaylanmıştır.
Burada yerel yönetimlere tabii ki görev düşüyor. Fakat dediğim gibi vatandaş bilinci halen çok otomobil üstünlüğünü kanıksadığı için böyle bir talep yok yerel yönetimlerden. Böyle bir talep olmadığı için de bir politik baskı yok. Politik baskı olmadığı için de bu alana yatırım yapmaktan çekiniyorlar ya da yapmayı önemli görmüyorlar diyebiliriz.
Artık hayata sadece bir araç gözüyle, bir trafik gözüyle bakmamamız lazım. Biz buna baktıkça görüyoruz ki şehirlerdeki trafik hiç azalmadı. Ne kadar yeni uygulama yapılırsa yapılsın şehirlerdeki trafik daha çok artıyor. Bütün dünyada akıllı ulaşım sistemlerinin de dayandırdığı nokta zaten özellikle kent merkezlerini araç trafiğinden arındırılması, araçlar için uygun çevre yolları, çevre alanları tasarlanması ve kent içlerinin artık yayanın ve özellikle dezavantajlı bireyler için uygulanabilir sürekliliği olan bir yaya öncelikli bakış açısını sağlamamız gerekiyor.